Hepinize selam arkadaşlar. Ee, diğer bir harita oyunumuzdan devam ediyoruz. Almanya ile başladı, başlayacağız bu seriyede. Şimdi evet, kendimize müttefik falan da almayı düşünüyorum. İlkten ben genel saldırı puanlarımızı vereceğim. Çünkü saldırı puanı çok önemli. Abi yanıma Osmanlı'yı alacağım. Şöyle diplomasiye de girebilirsek. Osmanlı. Benle ittifak olursun yani sen. Fran İngiltere'yi alacağım. Hmm, bir de Fransa gelirse Fransa'yı al al almayı düşünüyorum. Abi üçü de geldi. Çok iyi. Avusturya Macaristan benimle güzel komşu. O yüzden Avusturya'yı da alıyorum. Avusturya nerede? Ee, ben göremiyorum ya. Hah, buradaymış. Ha, alamıyoruz. Diğer bir şeyde deneyeceğiz. bin seksen yedi paramız oldu bak. Çok güzel paramız birikiyor. Benimle gelin dalın. Hadi lütfen. Diplomasi diyorum. Rusya nerede ki ya? Heh. Savaş. Bak gerçekten mi? Katılmıyorsunuz mu? Yeneriz ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yenem yenemeyeceğiz. Saldır abi. Tamamdır. Güzel. Güzel güzel. Saldırıya veriyoruz. Saldırıyı yaptık da bu arada Varşova'da düştü ya. Hemen gelelim abi şuraya. Burada niye hiçbir şey yok ya? Bomboş yer. Hmm, neredeydi o ya? Bir tane hmm, askerin kaptanı var mı? Alamıyorum ya. Meyhaneye girelim ama. Abi lütfen lütfen hızlı. Aç ayı gibi yiyor ya. Aç. Bize de ver lan. Bir yıllık yemeğini yiyorsun ya. Bir yıllık. Bu son. İyi güzel. Çıkabiliriz.
Saldır saldır. on dört on yapmış bak. Kendisini geliştirmiş. Bir can gitti arkadaş. Bir canım da gitti. Bir şey de yapamıyor. Abi asker yok mu ya? iki bin dört yüz istiyor ya. Abi ben buldum. Ben şeyimi buldum. Osmanlı gel buraya. Oğlum seni boşuna almadık biz. Aldık. Güzel. yüz seksen altı kaldı. Olabilir. Oğlum Rusya. Gel lan şimdi. Tamamdır. Bu sefer Rusya'yı devirdik. Çok güzel. Çok güzel ya. Şu saldırmaya biraz daha verelim. Canımız da gitti ya. Şu Rusya'ya bir devirsek var ya. Üf. Ne güzel olur. Bir tokatlık işim var. Ha? Bir tokatlık. Şimdi ha, otuz üç saldırı puanımız oldu. Çok güzel. Turu bitirelim. İki tane yere saldırmazsın ya. Hayvan aç. Allah kahretsin. Beni bir de hedef alıyor ya. Şerefsizsin ya. Tam bir şerefsizsin ya. Şerefsiz ya. Şaka gibi ya. Şerefsizlik yapıyor ya. Abi gel gene doyur ya. Acıktı bizim oğlum.
Bu ne ya? Bomba istemiyorum ben. Çilek istiyorum. Karpuz istiyorum. Karpuz nereye gitti? Oh karpuz. Yaz mevsisi. Çok severim. Uf uf çok güzel. Yemesi de ayrı bir zevkli ya. Keşke bir daha alabilsem. Çık abi çık. Rusya saldırıyor, sen burada yemek yiyorsun. Eşek Rusya ya. Gel bakalım oğlum sen. Sen bekle oğlum. İyi güzel, bu sefer biz başlıyoruz. Al tekte. Şşş, ağlama. kırk bir saldırı puanım oldu, çok güzel. Şimdi bir de şuraya saldıralım. Rusya'nın bel kemiğini kıracağız. Çok güzel. Bir de kılıç da gelmiş sanki, ne yapabilecek? Seni Osmanlı tokatıyla gebertecekler. Aslanım Osmanlı ya. Bu turu da bitirelim. En güçlü en güçlü ne abi? Sensin. Geber. Bana oynuyorlar ya. Gidin. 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 Hmm, sensin abi. Git. Öl. Öl. Tamam bitti. Oh be. Kayıp vermeden sonunda atlatabildik ya. Çok iyi ya.
Lan niye kendi kendinize savaşıyorsunuz ki oğlum? Siz mal mısınız yani? Var ben baştan diyeyim. Kendi üstüne alınma da ben sana yardım etmeyeceğim, haberin olsun ha. Şuradan askerlerden bir şey alabiliyor muyuz ya? Tamamdır. Bir tane daha şöyle küçük de olsa bir asker aldık Osmanlı'dan. Ne kardeş, Osmanlı'dan asker alıyoruz, onlara yardım ediyoruz. Şu me şey meyhaneye girelim de. Kaç dakika olmuş? on dakika. Ee, burada bitireceğiz. Güzel. Bir tane de şundan hemen. Can önemli kardeş. Can önemli. Askerimiz yaralanıyor. Hemen hemen. Abi yavaş yavaş düşsün ya. Of of, her meyveden, her meyveden. Yok sen git. Az kala adamı öldürüyorduk. Az kala. Evet. Şuraya saldıralım. İstediğini yap oğlum Rusya. Seni artık ben yedim yedim çiğ çiğ yedim. <laughs> Rusya bay bay. Benim kendimi savunmama gerek yok ki. Zaten yeniliyor adam. Ama canını da yükseltmeye çalıştığımın farkındayım. Tekte. Ay tekte adam part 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 tokatlıyor. elli yedi vuruşum var.
Buna mecburum. Osmanlı seni yerken ben duramam. Ben duramam kardeş. Osmanlı seni çiğ çiğ yiyor zaten. Ben de arkadan sana saplayayım yani. Çok güzel. Abi Rusya sen benim... Hmm. Sen kimsin lan? Evet. Savaşa katılamıyoruz. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bir dahaki bölümden herkes ee, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.